Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde pratik bir şekilde Revit'teki odaların iç sıvaları nasıl yapılır bunu göreceğiz. Bunun için nasıl bir hazırlık yaptım? Öncelikle ondan bahsedeyim. Basit üç odalı bir projemiz var ve üç oda içinde üç farklı duvar tipimiz var. Mesela seramik, duvar kağıdı ve duvar boyası. Hangi odanın hangi e, duvar malzemesiyle ilişkili olduğunu Revit Dynamo'yu kullanarak basit bir script yazacağız ve script'i çalıştırdığımızda projemizi, modelimizi otomatik olarak Dynamo modelleyecek. Seramiğe tıklıyorum. Edit Type'a baktım. Edit'e geliyorum. E, Function'ı fin- Finish bir olarak ayarladım ve istediğim bir malzeme atadım. üç santimde bir kalınlık verdim. Aynı şekilde diğer duvar tiplerini de hazırladım. Şimdi level birde bakalım. Her bir odanın oda etiketini hazırlamamız gerekiyor. Yani oda olduğunun tanımlı olması gerekiyor. Bu hazırlığımızı yaptıktan sonra dersimize başlayabiliriz. Evet, Manage sekmesi altında proje parametreye geliyorum. Yine bir parametre oluşturacağım. Bu parametreyi de e, odaların içerisindeki iç sıvanın tavan yüksekliğini, kaç santim yükseklik, yüksekliğe kadar ulaşacağını belirlemem lazım. Edit'e geliyorum. Bir isim vermem gerekiyor. Ceiling Height diye isimlendirdim. Buradaki vereceğimiz isim önemli. Birazdan Dynamo'da script yazarken buradaki ismi kullanacağız. E, disiplini common olarak bırakıyorum. Ve bir sayı olduğu için number değerini giriyorum. Group parameter under'da other olarak işaretledim. Bu parametre nerede çalışacak? Sağdaki listeden room'u seçiyorum. OK'ye tıkladım. OK'ye tıkladım. Yatak odasına gelip baktığım zaman aşağıda ceiling height parametresini görebilirim. E, şu an buradaki parametre bir değer girip e, wall finish'e de buradaki görmüş olduğunuz üç e, sıvadan herhangi birini girerek ilgili parametreleri e, ilişkilendirebilirim. Fakat böyle yapmayacağız. E, şöyle düşünün. Burada üç tane odamız var ama otuz kırk tane oda olmuş olsaydı bu işlem bayağı bir zaman alacaktı. Bunu da kolay yöntemle şöyle çözebiliriz. View'e geliyorum. Schedule bir metraj oluşturacağım ve metraj üzerinden, liste üzerinden bu işi yapacağım. E, ne metrajı oluşturmak istiyorum? Metrajı ne görmek istiyorum? Odaları görmek istiyorum. Room'u seçtim. Odaların içerisinde odaların isimlerini görmem lazım. Name'i seçiyorum. Sağ tarafa aktardım. E, wall finish'i görmem lazım. Ve de bunların yüksekliği, yeni oluşturduğumuz parametre ceiling height'ı görmem lazım. OK'ye tıkladım. Parametreyi oluşturdum. Bunu da şöyle ikili bir görüntü haline getirelim. Evet. Yatak odasına mesela duvar kağıdı diyebiliriz. Mutfağa seramik, salona da Duvar boyası. Tavan yüksekliklerine üç yüz santim, iki yüz elli santim, sonra üç yüz elli santim olarak işaretledim. Evet, şu an buradan zaten yatak odası duvar kağıdı geldi. Evet, buradaki de e, yüksekliğimde üç yüz santim olarak görüyorum. Schedule'a işimiz bitti. Bunu kapatabiliriz. Dosyamızı bir kaydedelim. Manage sekmesinde Dynamo'yu çalıştırabilirim şu an. Script'i yazmadan önce birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Help About'a geldiğim zaman Dynamo'nun hangi versiyonunu kullandığım önemli. E, siz farklı bir versiyonunu kullanıyor olabilirsiniz. Bazı değişiklikler gösteriyor. E, ama uzun bir script yazmayacağımız için bunun çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Fakat yine de belirtmek istedim. İkinci olarak da e, yeni bir plugin, bir paket indirmem lazım. Modelical e, paketini indirmem gerekiyor. Yukarıdaki paket kısmından şu an bunu taratıp indirmem lazım. Modelical, evet. Buradaki ok tuşuna bastığım zaman otomatik olarak indirim ve kurulumunu gerçekleştirecektir. Ben de halihazırda kurulu olduğu için bu işlemi tekrar yapmıyorum. Evet, script'i yazmaya başlayabiliriz. Sağa basarak search kısmında e, kategorimizi seçelim. Hangi kategori üzerinde çalışacağız? Odalar üzerinde çalışacağız. Odalarımı seçiyorum. Rooms. E, hangi odalar peki? Tüm odalarda bu işlem gerçekleşsin. All element of category. İkisini birbirine bağladım. Ve işlem sonucu ne olsun? Bunu şimdi seçelim. Modelical'de Modeling'e geliyorum. Wall Finish by Room. Bunu seçiyorum. Evet. Bunu da otomatik değil, ayrıca manuel olarak yapalım. Şimdi e, sol tuşa basarak e, kesme işaretini kullanarak Wall Finish, tekrar kesme işaretiyle kapatıp noktalı virgülle alta geçiyorum ve ceiling height, yani tavan yüksekliğini tırnak işaretiyle kapattım. Evet, wall finish'i wall finish'e bağlıyorum. Ceiling height'ı da ceiling height'a bağladım. Şu an scriptimiz hazır. Bu kadar. Run'a bastığım zaman e, modeli oluşturacak. Fakat her seferinde bu script'i yazıp e, tekrar tekrar aynı işlemi yapmamıza gerek yok. Bunun için basit bir yöntem bakalım. Save'e geliyorum. E, bunu kaydedelim. Masa üstünde herhangi bir yere kaydediyorum. Duvar sıvası olarak işaretledim.
Kaydet dedim. Şu an kaydetti. Dynamo'yu kapatıyorum. Yine menü sekmesi altında sağ tarafta Dynamo Player'e geldim. Burada ikinci dosyaya tıklıyorum. Buradaki hazır olan listelerle, hazır olan yazılmış scriptlerle buradaki scriptler aynı. Buraya deminki oluşturduğumuz e, scriptimizi, dosyamızı bunun içine kopyalıyorum. Şunu kapatabilirim. Bunu da yeniledik. Evet, duvar sıvası buraya geldi. Şimdi scriptimizi çalıştıracağız. üç boyutlu görünüşe gelelim. Duvar sıvası çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde sıvaları oluşturdu. Hemen bir inceleyelim. Evet, ilgili yerlere ilgili olan e, sıvaları istediğimiz yüksekliklerde oluşturdu. Aynı zamanda kolonların da etrafını sardı. E, pencerelerin ve de kapıların boşluklarını düştü. Bazen pencere ve kapılarda e, hata verebiliyor. Bu yazdığımız scriptle alakalı değil, pencere family'siyle alakalı bir durum. Bugünlük dersimiz de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu e, faydalı bulduysanız beğenebilirsiniz. Başka bir dersimizde tekrar görüşmek üzere.